Arkadaşlar merhaba. Çelebi'nin videosuna şeyine bakalım. E, bilançosuna arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nakit döndürme süresi uzamış. Net işletme sermayesi açık oluşmaya başlamış. Çok değil ama yeni başlamış. Net borç çeyreklikte bir milyar dokuz yüz kırk altı milyon artarak iki milyar altı yüz yetmiş bir milyona yükselmiş. Yabancı paranın öz kaynaklı oranı yüzde on iki nokta yetmiş altı ekside arkadaşlar. Nakit akışları çeyreklikte kötüye evrilmiş. Yani bir önceki çeyrekten daha kötü olmuş. Ufak tefek yatırımları var. Öyle inceleyin arkadaşlar. Stoklar da çeyreklikte yüzde kırk nokta doksan üç oranında artmış. Ufak tefek yatırımlar var derken arkadaşlar gidip inceleyin. Burada e, husus yatırımlar çok fazla e, şey değil, oranda değil yani öyle söyleyeyim. Ama borç çok ciddi oranda artmış arkadaşlar. Yani yaklaşık iki milyarlık gibi bir borç artmış. Ama yatırım göremedim. Yani onun karşılığında iki milyarlık bir yatırım falan göremedim arkadaşlar. Ee, nereye gittiğini de bilmiyorum aslında, bu paranın niye bu kadar çok borçlandığını da bilmiyorum. Yani yatırıma gitmemiş ama yani yatırımda bir şey görmedim ben. Gidip inceleyin yani siz, e, tavsiyem o. Şimdi arkadaşlar <clears throat> etkinlikler zayıf, onu biliyoruz. Gelelim faaliyetlere. Arkadaşlar biz her şeye çeyreklik bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakacağız. Bir de bir yıl geriye gideceğiz. Ee, aynı döneme bakacağız. Hem mevsimsellik var mı yok buna bakacağız. Hem de bir yılda kat ettiği yola bakacağız. Buradaki favok aslında tam favok değil. Faaliyet karının vergisi düşürmüş. Faaliyet karının amortisman eklenmesiyle yapılan bir e, favok. E, öyle söyleyeyim. Ama ben burada e, faaliyet karı diye söz edeceğim. Ayrıca öz kaynak büyümesinden bahsederken de bedelli, bedelsiz, tahsisli bunların hepsini bertaraf edip e, öz kaynaklar ne kadar büyümüş o gerçek anlamda size onu açıklayacağım. E, hasılattan başlayalım arkadaşlar. Hasılat geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyrekle yüzde yirmi beş nokta doksan üç büyürken bu çeyrekte yüzde yirmi yedi nokta on iki büyümüş. Bir önceki çeyrek eksiymiş. Daha doğrusu peş peşe iki çeyrek eksi yapmış. Tabii geçen sene de bakın böyle bir eksi durum yok. Ee, eksi yapmış. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten iyi olmuş çeyreksel bazda. Hasılat artmış yüzdesel anlamda. Her sattığı yüz liralık maldan ne kadar faaliyet kârı elde etmiş? Geçen sene bu yirmi beş sıfır yediymiş. Şu anda yirmi beş kırk sekiz, bir önceki çeyrek on beşmiş. Dolayısıyla bu geçen senekiyle aynı ama bir öncekinden iyi arkadaşlar. Ee, zaten geçen sene de bir öncekinden iyiymiş. Önünde söyleyeyim.
Gelelim net kar kısmına. Her yüz liralık hasılattan ne kadar net kar elde etmiş? Geçen sene bu yirmi bir doksan dokuzmuş. Şu anda yirmi dört doksan üç. Bir önceki çeyrek yedi altmış ikiymiş. Dolayısıyla bu da geçen senekinden iyi, bir öncekinden de iyi. Zaten normalde altı ile biliyorsunuz havacılık sektörünün e, arkadaşlar e, dönem dönem e, değişik zamanlarda değişik e, havacılık sektöründe şeyler geliyor. Genelde dokuzda on iki çok iyi geliyor. Yani havacılık sektörünün şeyi bu. Bundan sonraki bilançonun da iyi gelmesini bekleriz yani. Onu da söyleyeyim. altı ile dokuzu e, olumlu görürüz yani. Şey dokuz ile on iki pardon arkadaşlar. Özür dilerim. Gelelim öz kaynakları ne kadar verimli kullanabilmiş arkadaşlar. Bunu ölçeceğiz. Geçen yıl bu zamanlar öz kaynaklarıyla yaptığı her yüz liralık öz kaynakları yaptığı hasılat yüzde altmış yedi on sekizmiş. Bu oran şu anda elli dokuz sıfır sekize düşmüş. Ee, bir önceki çeyrek de elliymiş. Dolayısıyla geçen seneden e, düşük, bir öncekinden de yüksek olmuş arkadaşlar. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı elde etmiş? Bu geçen sene on altı seksen dörtmüş. Şu anda on beş sıfır altı. Bir önceki çeyrek yedi altı elli altıymış. Bu da her iki çeyrekten, yani geçen senekinde kötü, bir öncekinden olumlu olmuş. Gelelim net kar kısmına arkadaşlar. Net karda her yüz liralık öz kaynaklarıyla geçen yıl bu zamanlar yüzde on dört nokta yetmiş sekiz net kar üretirken şu anda on dört nokta yetmiş üç üretmiş. Bir önceki çeyrek üç seksen birmiş. Dolayısıyla bu da geçen senekinden iyi, e, paralel bir öncekinden de iyi olmuş arkadaşlar. Gelelim öz kaynak büyümesine arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar öz kaynaklar yüzde yirmi bir nokta seksen yedi büyürken şu anda otuz üç nokta doksan beş oranında büyümüş. Bir önceki çeyrek yediymiş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. iki bin yirmi ikiye dokuzda zirve yapmış yüzde üç yüz otuz altı ile. Ondan sonra yüz on dörde düşmüş. Sonra doksan bir doksan dokuza düşmüş. Sonra yüz on bire düşmüş. Yani son üç çeyrektir stabil devam ediyor diyelim arkadaşlar. Ee, ama iki bin yirmi dokuzda yirmi ikiye dokuzda e, gerçekten olağanüstü bir performans göstermiş. Ama o performansı son üç çeyrektir gösteremiyor. Stabil devam ediyor diyelim. Bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmi birde bu Allah'ın kelamı değil. Ben burayı baz aldım. Siz başka noktayı baz alabilirsiniz. Oradan bu yana gördüğü en dip nokta yüz elli beş yetmiş sekizmiş. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde altı yüz yetmiş iki giderken fiyat ona ayak uyduramamış. dört yüz seksen bir beş gitmiş. Ee, neden arkadaşlar? Nedeni de şu. O zaman da zaten çok ucuz değilmiş. Dolayısıyla burada sanki bir denge oluşmuş gibi. Çünkü piyasa beş yılın en düşük piyasa değeri değeri iki doksanmış. Şu anda yaklaşık yedi on üçte üç olsa altı, yedi buçuk, yani iki nokta dört katı, iki nokta üç, iki nokta dört katı kadar şu anda yukarıdan işlem görüyor.
Yabancı paranın öz kaynakları etkisi sıfır nokta otuz beşmiş ama dolar da çok bir yere gitmedi arkadaşlar. F K on yedi sıfır üç, piyasa değeri defter değeri yedi üç, yedi on üç, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de dokuz altmış sekiz olmuş arkadaşlar. Zirve fiyatı dokuz seksen beşmiş, şu anda dokuz beş nokta doksan, zirvesinden sadece yüzde sekiz e, aşağıda hisse zirvesinde sayılır arkadaşlar. Defter değerimiz yüz yirmi yediymiş. Bu yüz yirmi yediyi yüzde yüz on bir oranında çoğaltırsak e, ne kadar sürede e, fiyata erişir ya da piyasa değerine? O da iki nokta altmış üç çıkmış. Yani otuz iki ay sonra ki öz kaynağı dokuz yüz beş lira vererek bunu şimdiden satın almışız. Bu oran size az gelir, çok gelir. Sizin bileceğiniz iş. Gelelim can alıcı noktaya. Defter değerimiz yüz yirmi yedi lira arkadaşlar. Bunu biz büyümeyle, yıllık büyümeyle çoğaltırsak, yani yüzde yüz on bir nokta sıfır iki oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak, öz kaynaklarına ortak olarak bir yıl sonra kazanacağımız para yüz kırk nokta doksan dokuz, yani yüz kırk bir lira. Biz bu şirkete ne veriyoruz arkadaşlar? yüz yirmi lira mı veriyoruz? Hayır. Ne veriyoruz? dokuz yüz beş lira. Bu dokuz yüz beş lirayı biz arkadaşlar faize yatırırsak yüzde kırktan kazanacağımız para üç yüz altmış iki. Yine herhangi bir durum varlık alırsak, duran varlık alırsak da enflasyondan kaynaklanan üç yüz elli altı lira para kazanacağız. O zaman şirket şu andaki performansıyla alternatif e, getirinin çok çok altında kalmış. Daha doğrusu alternatif getiri şirketin getirisinin iki nokta elli yedi katı. O zaman ne diyoruz? Olmamış diyoruz değil mi? Bunun olması için arkadaşlar ya şu büyümenin yaklaşık yüzde üç yüz olması lazım. Tamam mı? yüzde üç yüz olursa o zaman üç yüz seksen lira gibi bir para kazanır şirket, değil mi? Şuradaki gibi iki bin yirmi dokuzdaki gibi yüzde üç yüz büyürse o zaman ne deriz arkadaşlar? O zaman bunun getirisi üç yüz seksen olur ve şirket alternatif getiri yener. Böyle bir şeyiniz varsa, bir sonraki bilançoda böyle bir büyüme öngörünüz varsa doğru yoldasınız. Yok eğer böyle bir büyüme öngörünüz yoksa, ki ben yüzde üç yüz büyüyeceğini hiç tahmin etmiyorum, sanmıyorum. Yani ben böyle bir beklentim yok. Ama olur ki siz böyle bir çalışma yaptınız, gerçekten bu kadar büyüyecek diyorsa mesele yok. Ama bu kadar büyümezse o zaman sizin buraya yatıracağınız para enflasyonun ve faizin altında kalır. Ama neye göre? Şirketin öz kaynaklarına ortak olarak arkadaşlar. Yoksa fiyata değil. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Sorun şurada. Defter değeri, büyüme, fiyat arasında bir kopukluk var. Bunun düzenli olması lazım. Ya bu dediğimiz gibi bu büyüme yüzde üç yüz seviyesine çıkacak. Şirket alternatif getiri gelecek ya da fiyat geri gelecek arkadaşlar. Geri gelip o parayı verdiğimiz para O paranın faiz getirisi ne olacak arkadaşlar? Şu yüz kırk liranın altına gelecek. Yani mesela örneğin biz buna atıyorum arkadaşlar. Biz buna beş yüz lira versek beş yüzün getirisi ne olur arkadaşlar? iki yüz lira olur değil mi? Bak yine olmadı. Yani buna atıyorum arkadaşlar, kafadan atıyorum. yüz lira versek ne kadar olur? kırk lira getirisi olur değil mi? üç yüz lira versek yüz yirmi lira getirisi olur. Öyle söyleyeyim. O zaman deriz ki ya şirket faizi ve enflasyonu vermiş. İşte bütün mesele buradaki ilişkinin sağlıklı çalışması arkadaşlar. Şimdi ne anlatmak istiyoruz? Bu sefer etkinlikler kötü dedik değil mi? Faaliyetler e işte yani geçen seneye göre ılıman, normal, paralel ama bir önceki çeyreğe göre iyi, öyle söyleyeyim. Ee, ancak dediğim gibi e, yüzde yüz on bir büyüme kötü mü büyüme mi? Hayır. Enflasyonun yüzde kırk olduğu yerde yüzde yüz on bir büyüme neredeyse enflasyon üç katı. İyi. Bak mesele büyümede değil, mesele bilançoda değil. Mesela büyüme defter değeri piyasa değeri arasındaki ilişkinin kopuk olması. Yani eğer sen yüzde yüz büyüyorsan o zaman kusura bakma yüzde yüz büyüyen şirkete defter değerinin yedi katı verilmez arkadaşlar. Sorun orada zaten. yedi kat verince o zaman ne oluyor? Alternatif getirinin altına geliyorsun. Ya dediğim gibi bu öz kaynaklar yüzde üç yüz seviyesinde gidecek. Sen diyeceksin ki ben hesapladım, kitapladım, bu böyle olacak. O zaman doğru yoldasın. Veyahut da eğer bunu yanlış hesaplarsan o zaman paran enflasyon ve faizin gerisine düşerek ezilecek arkadaşlar. O zaman da bunun usturuplu bir yer, yere gelmesi lazım fiyatı. Demin dediğim gibi siz buna yüz lira verirsiniz, kırk lira getirisi olur. O zaman dersiniz ki ooo kırk lira nereye, yüz kırk lira nereye değil mi? Yaklaşık bunu e, dört, dört buçuk katı yenmiş olur. O zaman o alkışlarız değil mi? Yani üç yüz lira verseniz yine yüz yirmi lira olur. Faizin getirisi yine şirket karlı olur. İşte ne yapacağınız arkadaşlar, ileride şirketin ne yapacağını, şirketin öz kaynak büyümesini doğru tahmin ederseniz, enflasyonu, faizi, bunların hepsini hesaba katarsanız doğru yatırım tercihi ve karar vermiş olursunuz. Aksine yanlış yatırım tercihi yaparsınız ve paranız erir. Yok abi ben fiyata oynuyorum. Fiyat buradan dokuz liradan üç ay içerisinde bin sekiz yüz liraya gider. Ya böyle bir öngörünüz varsa fiyatı oynuyorsanız zaten bu videoyu seyretmeyin arkadaşlar. Ben çünkü fiyatın nereye gideceğini ben bilmiyorum. Benim öyle bir öngörüm yok. Fiyat düşer ya da çıkar. Öyle bir öngörüm yok ki. Yarın pazartesi günü fiyat efendim buradan bir hareketle başlar iki bine gider veya bir hareketle başlar gelir yüz elli üç yüz seviyesine. Ben bunu bilmem mümkün değil ki. İddiam da değil. Böyle bir iddiada da değilim. Ben yatırımcıya hitap ediyorum. Trader'e hitap etmiyorum. Yatırımcıya diyorum ki sen buraya paranı yatırdın mı kazanacağın para bu.
E, faiz yatırsan bu. Çünkü sen nesin? Bu şirketin öz kaynağına ortaksın. Fiyat ortak, ortak değilsin. Fiyat düşer çıkar, tamam mı? Eğer sen orta uzun vadede yatırımcıysan o zaman öz kaynakları oynarsın. Fiyat oynamazsın. Fiyat şeytandır, aldatıcıdır. Bugün dokuz lira olur, yarın bakarsın beş yüz lira olur. Onu kimse bilemez arkadaşlar. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız ve bildirimleri açarsanız bugün videolardan erkenden haberiniz olur. Ya da kafanız karışır. Benim de zaten amacımız kafanı karıştırmak. Ya sen ne arıyorsun? Pazara gidip domates alırken bile inceliyorsan o zaman aldığın hisseye bak abi. Git faaliyet raporlarını oku, sağına bak, soluna bak. Ya bu şirket ne yapmış, ne kadar yatırım yapmış. Yani bu ileride bu yatırımın geri dönüşü ne olur, ne olmaz. Ben bu şirketin orta olarak bu şirketten ne kadar faydalanabilirim, değil mi? Bunların hepsini araştırırsan, incelersen, kafanda karışırsa, doğru araştırmaya girersen o zaman doğru karar verirsin arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.